Çarşamba günü, er- Perşembe günü erken gelirsin. Dükkan açılış yaparsın. Erken çıkarsın. Perşembe günü saat beşte falan.
Evet.
Tamam mı? Cuma izinli olursun. Cumartesi de zaten birde falan gelirsin. Nasıl? Mantıklı mı? Ben senin için diyorum.
Yarın izin olmayayım yani.
Ya şimdi yarın izinli olacaksın. Tekrardan şey yapacaksın, çalışacaksın. Falan filan. Bilmiyorum, ben öyle bir şey düşündüm. Ha diyorsan ki illa ben yarın yapacağım diyorsun. Sen bilirsin kanka. Benim için fark etmez gün biliyorsun. Ama yarın şöyle güzel bir tezgah yapabiliriz. Sana öğretirim böyle tezgah yapmayı.
<laughs>
Lazım olur.
Nasıl yapalım? Neyse akşam haber vereyim.
Sen bilirsin Murat.
Tamam.
Zaten fark etmiyor.
Ya aynı şey olmuyor mu?
Hı?
Ben yine yedi gün çalışmış oluyorum.
Ne?
Ben yine mesela o zaman ee,
Oğlum daha çok boşta olduğunu bak şimdi, Perşembe günü beşte çıktığını düşün. Perşembe günü bir şey yapabilirsin. Cuma günü de yapabilirsin.
şunu soracağım. Ee, ben Perşembe gününe kadar bayağı uzun bir süre yine çalışmış oluyorum. Aleykümselam.
Ama ondan sonra daha uzun şey yapmış oluyorsun.
Bakalım ya. Duruma göre.
<laughs> Ensar bana sen boksun demiş. Teşekkürler Ensar. Sen de o kadar boksun kardeşim.
Ensar bizim Ensar mı?
Yok.
Gelin.
Tavuni hoş geldin. Evet değerli arkadaşlar, hadi bakalım. Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil.
Yok yok yok.
Ensar bana bok demiş. Ensar yakıştı mı sana kardeşim?
Tamam, ne yapacağız?
Nasıl?
Yemek yiyeyim mi?
O şeyi yıka en son kasayı.
Bir tane.
Evet.
Tamam.
Evet değerli arkadaşlar, Türkiye'nin en çok beklenen canlı yayında Yücco sizleri bekliyor arkadaşlar. İsim yazdıracak mısınız, yazdırmayacak mısınız? Yazdırmayacaksanız basacağım gideceğim marketlere falan. İşim var, limon falan almam lazım. Sondan sonra yazıyorsunuz mesajların altına. Yok abi canlı yayın aç, yok abi canlı yayın aç. Short videolarımın altına yazıyorsunuz abi canlı yayın aç, abi canlı yayın aç diye. Canlı yayın açıyorum, ortada yoksunuz ya. Umut merhaba. Bok abi beni tanıdın mı? Ben Cristiano Ronaldo abiciğim, Tarık yaz lütfen. Oğlum niye bana bok diyorsunuz lan? Murat bana bok diyorlar bunlar kanka. Ben de anlamadım ki. Yağız Kaan Acar ilk geldin, gördüm seni dostum. Hemen bir saniye. Yakalayayım seni, hop yakaladım. Yakalayamadım lan. Yağız mesajı sabitle. Evet Mert. Tali. Evet değerli arkadaşlar, isim yazıyorum. Bakın bir ara buldum. O arada canlı yayın açtım. Canlı yayın arkadaşlar, isim yazdırmak isteyenler isim yazdırsın. Ya şu bok mok oğlum yapmayın ya. Oğlum isminizi yazdırıyorsanız yazdırmayın. Yazdırmıyorsanız başka canlı yayınlara gidin. Benimle uğraşmayın arkadaşlar ya. Eren hoş geldin.
Evet. Abi Arda yazar mısın? Bakın arkadaşlar ne kadar güzel isimlerini yazdırıyorlar. Ya bu bok mok yazanlar yapmayın arkadaşlar. Bir dal yıldız bana gay demiş. Oğlum nereden biliyorsun gay olduğumu? Gay ne demek? Ben onu bile bilmiyorum ben. Siz nereden biliyorsunuz arkadaşlar bunları? Lütfen. Ya okumayayım diyorum ama içim gitmiyor ya. Arkadaşlar yapmayın ya. Havva hoş geldin kardeşim. Ahmet hoş geldin. Değerli arkadaşlar isminizi bir kere yazarsanız sizi göremem. İsminizi defalarca yazarsanız sizi görebilirim. İsmini bir kere yazanlar. İsminizi yazmazsam kızmayın. İsminizi defalarca çete yorumlara yazmanız lazım değerli arkadaşlar. Bir kere yazarsanız sizi göremem. İki kere yazarsanız sizi göremem. Üç kere yazarsanız sizi görebilirim. Dört kere yazarsanız belki görürüm. Beş kere yazarsanız görme ihtimalim artar. Altı kere yazarsanız görme ihtimalim daha da artar arkadaşlar. O yüzden bakın canlı yayınımı izleyenler artıyor. Bu sekiz yüz dokuz yüz kişiye kadar çıkacak. sekiz yüz dokuz kişi aynı anda ismimi yaz derse ben nasıl yazacağım? Bak Elvan Şanslı ne kadar ismini ikinci defa yazdırdı, gördünüz mü? Ondan dolayı arkadaşlar ismini yazdırmak isteyenler ismini bir defa değil defalarca yazmanız lazım. Bir de beğeni atın arkadaşlar, destek verin shortlarımı. Yeah. Berkin hoş geldin. Evet devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Türkiye'nin değil İstanbul'un değil. Sadece ve sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en YouTuber çiğ köftecisi. Çiğ köfteci Yücco. Hey Melek hoş geldin dostum. Gel seninle biraz iş edek. Ah insanları diye ondan sonra Tarık'ın ismini aha buraya yazak. Tarık hoş geldin. Evet. Baran hoş geldin. Baran hoş geldin. Arkadaşlar herkesin ismini yazacağım, hiç merak etmeyin. Ben Türkiye'nin değil İstanbul'un değil sadece Sultanbeyli'nin en YouTuber çiğ köftesi Çiğ Köfteci Yücco kanalımıza yeni bir abone oldu arkadaşlar. Kanalımıza Kerem abone oldu arkadaşlar. Kerem'i hep beraber alkışlıyoruz. Kanalımıza abone olan Kerem D sekiz arkadaşlar. Kerem D sekiz aramıza hoş geldin. Arkadaşlar şu an sekiz yüz elli tane bir üyem var. Bundan sonra arkadaşlar haftada bir iki kere sadece ve sadece sekiz yüz kişiye üyelerime özel e, canlı yayınlar yapacağım arkadaşlar. YouTube bunu benden istiyor. Diyor ki o kadar üyem var diyor oğlum hayırdır lan diyor. Hayırdır oğlum diyor, o kadar üyem var diyor. Sen diyor neden diyor çocuklara diyor özel diyor canlı yayın açmıyorsun diyor. Ben de diyorum ki onları ayıramam kardeşim diyorum. Hiç kimse benim için özel değildir diyorum. Ama YouTube diyor ki olmaz kardeşim senin için özel olmayabilirler ama diyor. Maalesef diyor bu şekilde işliyor diyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Kanalıma üye olan herkese yedi buçuk T L karşılığında kanalıma üye olan herkese arkadaşlar ne yapacağız? Bakın Heymeleğin ismini Hey Meleğin ismini iki kere yazdım arkadaşlar. Bakın on dakika içerisinde iki kere yazdım. Evet arkadaşlar Kerem'den sekiz bir çiğ köfteci Yücco çocukların YouTuber hediye üyeliği etti. İnşallah güzel bir kişiye gitmiştir arkadaşlar. Cahit canlı yayınıma hoş geldin. Evet değerli arkadaşlar. Çocukların en çok beklediği çiğ köfteci, canlı yayınların kralı, canlı yayınların en aranan ismi çiğ köfteci Yücco. Bunu ben bunu sen, şunu ben bunu sen, gülü ben gülü sen fenomen olacak dolacak her yer. Menemen kıvamı balçık gelemem. Gelemem dostumu göremezsem, düşmanı postunu yere seremezsem, veremezsem, kalbimi geri gelemezsem. Sen beni bilemedin, yamacıma gelemedin, kendini bilemedin, yamacıma gelemedin, yamacıma gelemedin, aldım, rüyaları daldım, bal arası, gök arası, İstanbul karmanı okulundan çıktı, ama bana bir başına adarısı.
Evet Meyra hoş geldin. Arkadaşlar isminizi bir kere yazmayın. İsminizi defalarca yazmanız lazım. Hadi bakalım. Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil. Sadece ve sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en YouTuber çiğ köftecisi. Çiğ köfteci Yücco. Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen gülü ben gülü sen fenomen olacak olacak her yer menemen kıvamı balçık gelemem. Gelemem dostumu göremezsem düşmanı postunu yere seremezsem veremezsem kalbimi geri gelemezsem sen beni bilemedin yamacıma gelemedin kendini bilemedin yamacıma gelemedin amacına varamadın amacına amacına aldın rüyalara daldın. Bal arası gök arası İstanbul Karman Okulu'ndan çıktı en baba bir başına darısı. Herkesin ismini yazıyorum arkadaşlar. Herkesin ismini yazıyorum. Hiç merak etmeyin. Sadece ve sadece isminizi defalarca ekrana yazmanız lazım. İsminizi yazmazsanız sizi göremem. Mesela bakın arkadaşlar, Ayşe Nur'u gördüm. Ayşe Nur ne dedi? Yücel abi benim ismimi yazdığın için sana çok teşekkür ediyorum dedi. Tarıyor. Hoş geldin dostum benim. Tarıyor. Mario gibi bir ismim var dostum. Hoş geldin. Nasılsın Atalay? Atalay hoş geldin. Evet devam ediyoruz. Göyçek hoş geldin kardeşim benim. A patı patı A patı patı A Nisa Nisa B Nisa Nisa C. Evet arkadaşlar, Türkiye'nin değil İstanbul'un değil. Sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en YouTuber çiğ köftecisi. Çiğ köfteci Yücco. Beyza hoş geldin. Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen gülü ben gülü sen fenomen olacak olacak her yer menemen kıvamı balçık gelemem gelemem dostumu göremezsem düşmanı postunu yere seremezsem veremezsem kalbimi geri gelemezsem sen beni bilemedin yamacıma gelemedin kendini bilemedin yamacıma gelemedin amacına varamadın kendini bilemedin yamacıma gelemedin amacına varamadın işte kaladın acımadın altın rüyalara daldın bal arası kök arası İstanbul Karman Okulu'ndan çıktı en baba işte başına adarısı. Ya bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen gülü ben gülü sen arkadaşlar. Beğeni atmanızı tavsiye ediyorum değerli arkadaşlar. Bakın kanalıma abone olanlar yerinizi alın. Bu büyük bir gemi olacak arkadaşlar. Türkiye'nin en popüler çiğ köftecisi Yücco'nun kanalında yerinizi almak isteyen herkesi koltuklarına oturup telefonlarını eline alıp sırtlarına yaslanmayı ve Yücco'yu izlemeyi tercih edin arkadaşlar. Hadi bakalım. Ayten benimle misin dedim. Ayten'e, Ayten dedi ki Yücco abi seninleyim hiç merak etme dedi. Sinem dedi ki Yücel abi performansın harika dedi. Ben biliyorum abi dedi, yirmi yedi yirmi sekiz tane abone olanlar kendilerine YouTuber diyorlar dedi. Senin yüz beş bin tane abonen var dedi İsa, kralsın abi dedi. Reyhan hoş geldin kardeşim. Reyhan nasılsın değerli arkadaşım, iyi misin? İyi olmanı Cenab-ı Allah'tan dilerim. Oo Cücecan seni gördüm kardeşim benim. Aa Sultan hoş geldin. Ne haber Sultan? Sultan gel sana ayran vereyim gel. Dayı ayran alsana Sultan'a bir tane.
Ayran içmiyorum.
Niye içmiyordu? Başka bir şey içsin dayı.
İşte ayran içecek misin?
Dayıcığım hoş gelmişsin. Sefalar getirmişsin. Lütfen buyurunuz. Sulti.
Aldığımız yirmi otuz liralık şey bize ürün
Ya bırak dayıcığım bu işleri. Allah'ını seviyorsan ya. Böyle bilerek Sultan'la geliyorsun ki çocuklara dayanamadığımı, yufka yürekli olduğumu kesin tadım kapmak için getirdin Sultan'a. Sultan al kızım.
yiyecek misin? He?
İstemezsen isteme kız. Al babası ya. İstemezsen isteme kız. Dayı içecek başka bir şey versene. Sulti'ye. Sulti.
Değil mi? Ha?
Sulti içecek içecek mi? Cips vereyim mi sana Sultan? Bak cips. Dırırırın.
Al.
Al bakalım. Huu, nasıl koptun kız? Sultan nasıl koptun? Nasıl zıpladın? Uy Sultan ben senden korktum.
Çocuklar nasıl?
Ay iyiler ya. Bir yaramazlıkları yok dayı ya. Vallahi var ya süper ya. Buraya Sultan yazayım mı? Sultan ister misin Sultan?
Hani çalışın da gelemiyorsun.
Ya dayı sıkıntı yok ya. Ayıp ediyorsun dayıcım ya. Birbirimizin hallerini bilmiyor muyuz ki dayıcım ya? Dayı nasip olur ya. Nasip olur dayı inşallah ya. Abla hoş geldin.
Kolay gelsin.
Sulti kendine iyi bak, görüşmek dileğiyle Sultan.
Ne kadar daha benim borcum?
Ee, iki tane dürüm yapmıştık. yüz elli T L yapar.
Vereyim. Kusura bakma beni lütfen.
Onun için mi geldin?
Hı hı.
Sıkıntı yok, getirirdin ya.
Yok abi. Böyle kalınca rahat edemiyorum.
Tamam sen bilirsin.
Sürekli aklım kalıyor.
Aynen sen bilirsin, sıkıntı yok.
Hadi görüşürüz abi. Kolay
Allah bin bereket versin efendim, ayağınıza sağlık. Evet değerli arkadaşlar, Ege hoş geldin. Arkadaşlar hızlı bir şekilde isimlerinizi yazın. Bakın canlı yayın şu an on birinci dakikada, on birinci dakikada hızlı bir şekilde çok konuşmadan arkadaşlar isimleri yazacağım. Arada bir rap patlatacağım arkadaşlar. İsteyen varsa dinler, isteyen varsa dinlemez arkadaşlar. Dinleyenler benimle kalsın, dinlemeyenler beni terk etsinler. Evet Mesut hoş geldin kardeşim canlı yayınıma. Canlı yayınıma yeni gelenler, ben Türkiye'nin değil İstanbul'un değil. Sadece ve sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en fazla izlenen çiğ köftecisi. Murat ne yapıyorsun ya? He tamam Murat. Doruk'un selamı var sana. Doruk Murat'a selam gönderdi. Aleykümselam. Çingiz hoş geldin. Çingiz. Evet devam ediyoruz isim yazmaya değerli arkadaşlar. Atlas hoş geldin. Değerli arkadaşlar beni desteği vermek isteyenler ekranı çift tıklayabilirler. Bilginiz olsun. Abim hoş geldin.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Aleykümselam abim benim.
Var.
Vallahi şükür abi ya.
Ver bir porsiyon ver.
Hemen vereyim abi. Ne kadarlık olsun abi? yüz yirmi beşlik mi olsun, iki yüz yirmi beşlik mi olsun?
yüz yirmi beş.
Hemen hazırlıyorum efendim.
yüz yirmi beş, yüz elli neyse işte.
Olur. Abi geçen akşam sana veremedik çiğ köfte, kusura bakma ya.
Biraz da.
yüz ellilik mi yapayım abi?
Ya.
Vallahi kalmıştı abi ya. Ee, lavaşım vardı, çiğ köftem yoktu abi.
Evet. Nasip kısmet.
Vallahi abi ondan dolayı. Abi evet ya.
Nasip bir taraftan Muhammed'in varmış.
Aynen abi.
Yeni açtı ya Sayman'ın kızı.
He aynen ya abi, nasıl kısmet ya.
Evet.
Ya ben öyle şey yapmam abi ya.
Öyle herkes nasibini.
Tamam abi ben öyle iş geçirmem yani. Ulan müşteri gitti de başkasından aldı da ıvır da zıvır da. Abi nasip kimse onun olsun ya.
Öyle.
Hı.
Abi Yüce Allah kimseye aç bırakmaz abi.
Sen yeter ki doğru ol.
He abi tabii ki yani sen yeter ki düzgün bir şekilde çalış abi. Ya bazen müşteriler diyor abi bana ya. Abi işte erken kapatıyorsun falan filan diye de. Abi öyle gerekiyor ya. Vallahi yetiştiremiyoruz abi.
Öyle evde, evde var.
Abi herkesin evi var, herkesin ailesi çocuğu var. Bakıyorum adamlara iki üçe kadar abi çiğ köfteci dükkanında duruyorlar. Ya kardeşim istiyorsa trilyon kazanayım abi. iki üçe kadar hayatta beklemem ya.
Öyle sen dünya bu yatacaksın, uyuyacaksın. Çoluğun var, çocuğun var.
Abi. Tabii ki.
Kaç tane oldu?
Dört tane abi.
Ver tane. Ekle parası.
Buyurun abi yüz elli lira yaptı. Abi kartın işlemi onaylandı. Şöyle hemen şeyinizi vereyim. Silibinizi. Allah bir bereket versin.
Herkesin gör yaşamda.
Ayağınıza sağlık. İyi akşamlar dilemekteyim. Çok sağ olun. Çok teşekkürler efendim. Evet değerli arkadaşlar devam ediyoruz. Bakalım üç yüz on sekiz kişi niye beklediğini biliyor mu acaba? Ulan diyor mudur acaba? Ulan bu tepsideki çiğ köfte ne işe yarıyor diyor mu? Oğlum ben Türkiye'nin değil İstanbul'un değil. Sadece ve sadece Sultanbeyli'nin en YouTuber çiğ köftecisi. Seyitcan ismini gördüm kardeşim. Herkesin ismini yazacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Yani ücret almıyoruz, para almıyoruz, kira almıyoruz, vergi almıyoruz isim yazmaktan. Sadece ve sadece herkes ismini defalarca yazsın arkadaşlar. İsminizi bir kere yazarsanız sizi göremem. Ege, mesela ismini bugün Ege'nin beş altı kere yazdım. Helal olsun sana Egeciğim. Batu, hoş geldin kardeşim benim. Christiana Batu, hoş geldiniz. Herkes hoş geldi arkadaşlar. Ben biliyorsunuz bu ara çocuklar arasında çok popülerim arkadaşlar. Ee, bir yaşıyla on beş yaş arasındaki bütün herkes e, benden bahsettiğini duyuyorum. Ya arkadaşlar o kadar gerçekten... Murat, ben gerçekten YouTuber oldum mu ya?
Oldum herhalde ya YouTuber arkadaşlar. Artık her gelen geçen o Yücco abi YouTuber olmuşsun falan diyorlar. Sultanbeyli arkadaşlar, Ahmet Yesevi Mahallesi yani, anladınız mı? Haksan hoş geldin kardeşim canlı yayınıma. Canlı yayınıma hoş geldin. Hoş geldin Haktan canlı yayınıma kardeşim benim. Evet değerli arkadaşlar, hadi bakalım. A patı patı a patı patı a patı patı a. Aha aha. Kesik face, kesik face, get the fuck case. Evet arkadaşlar, Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil, sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en YouTuber çiğ köftecisi. Çiğ köfteci Yücco isim yazıyor. Eğer sen de arkadaşlar telefondan beni izliyorsan, lanet olsun dostum, o elindeki telefonla ismini yaz bana gönder. Bakalım o ismini yazdığın telefonla senin ismini yazabilecek miyim? Evet değerli arkadaşlar, beni izleyen herkes telefonunuzdan beni izlediğinizi biliyorum arkadaşlar. Şu an kaç kişinin elinde telefon var acaba? Herkes cep telefonundan beni izliyor. Herkes cep telefonundan beni izliyor arkadaşlar. Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen günü ben günü sen fenomen olacak da olacak her yer melemen kıvamı balçık gelemem. Mobilden beni izleyenler, tabletten beni izleyenler. İsmail, beni nereden izliyorsun kardeşim benim? Herkes annesinin babasının telefonuyla izliyor. Bunu da biliyorum, bunu da biliyorum. Ulan var ya, hemen canlı yayınım olsun, hemen anne anne telefonu verir misin? Yücco abi canlı yayın açmış. Baba, baba telefonu ver lütfen baba. Yücco abi canlı yayın açmış, izlemem lazım. Alıyor musunuz lan böyle gerçekten mebeler? Sweet line. Sweet line. Evet değerli arkadaşlar. Okulların son günleri yaklaşıyor. Eğer derslerinize çalışamazsanız hapı yutarsınız. Ben size söyleyeyim. Nanayı yersiniz arkadaşlar. Vallahi ayranı sarımsaklı sarımsaklı içersiniz bakın. O yüzden değerli arkadaşlar bakın, yarım saatlik canlı yayınlar yapıyorum. on üç dakika sonra canlı yayını kapatacağım. Herkes dersine çalışacak oğlum. Herkes YouTube'dan saçma saçma şey izlemeyi kesecek artık lan. Murat, kessinler mi? Arkadaşlar bu arada beni izleyen, beni izleyen çocuklarımdan Dolunay. Dolunay, eğer beni izliyorsan seni seviyorum kızım. Güneş, beni izliyorsan eğer derslerine çalış. Ağzını bunu patlatırım senin Güneş. Evet, dünya arkadaşlar. Dünyanın zaten dünyadan haberi yok. Ee, yiyor, içiyor, yatıyor. Devam ediyoruz. Nermin hoş geldin. Nermin hoş geldin kardeşim. İsim yazıyorum. İsmini bir kere yazarsan seni göremem. İsmini iki kere yazarsan seni göremem. İsmini üç kere yazarsan seni göremem. İsmini dört kere yazarsan. Merhaba kardeşim. Bir tane tadımlık mı istiyorsun? <laughs> YouTuber'ım ben, biliyorsun değil mi?
Evet. Bütün, ay bütün canlı yayınlarına katılıyorum.
Aslan dayım oğlu aslan.
Evet.
Yemin ediyorum var ya.
Abi bırakın bu işleri.
Ben buraya gelemiyorum. Mutlu oluyorum ya.
Ya bırakın abiciğim, bırakın ya. Bırakın arkadaşlar, gözünüzü seveyim, bırakın ya. Yemeğimizi ya kardeşim, yemeğimizi burada farklı, dışarıda farklısınız. Kardeşim yemin ediyorum bu kalemun, bu kalemun sizden öğrendi ya şey değiştirmeyi, e, renk değiştirmeyi, vallahi billahi ya. Yeter. Nerede kardeşim paralar, nerede? Ali abi nerede paralar abi?
Ya Murat.
Emre hoş geldin. Evet değerli arkadaşlar, mobilden beni izleyenler, cep telefonundan beni izleyenler, tabletten beni izleyenler, hepinize saygı ve sevgiler sunuyorum. Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil, sadece ve sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en YouTuber. Aha birisi para attı. Kim attı lan o parayı? Oo Taha iki ürün bana beş T L attı. Allah bereket versin Taha. Kısa günün kârı diyelim. Taha iki run. Ya Turun. Taha Torun. Gördünüz mü abi? beş T L attı adam. beş T L. beş T L attı lan adam. Helal olsun be. Bir kibrit bile etmiyor be. Almina hoş geldin. Arkadaşlar ekrandaki çarpıyı çift tıklayıp beğeni atarsanız canlı yayına devam edeceğim. Çünkü bakıyorum arkadaşlar sabahtan beri iki yüz elli tane isim yazdım. iki yüz elli isim yazdım kardeşim. yüz yirmi sekiz beğeni var. Arkadaşlar hiç mi vicdanınız yok? O kadar ses patlatıyoruz be. Evet arkadaşlar iki dakika içerisinde sadece beğeni atanların ismini yazacağım. Bakalım kimler beğeni atıp kimler Yücco abisine destek verecek. Görkem beğeni attığın için teşekkür ederim. iki dakika başladı arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen yabancıları çekmeyin. Dolaptan bir şeyler alıp içebilirsiniz. Sormanıza gerek yok. Evet Ahsen beğeni attığın için teşekkürler kardeşim. Ahsen. Devam ediyorum. Taha beğeni attığın için teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar bu isimleriniz yakında çok kıymetlenecek. Zaten kıymetli isminiz. Çağdaş hoş geldin kardeşim. Türkiye'nin değil İstanbul'un değil. Sadece ve sadece Sultanbeyli'nin en YouTuber çiğ köftecisi. Senem beğeni desteği attığın için teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar bir dakika içerisinde sadece beğeni atanların ismini yazıyorum. Beğeni atmayanlar kendinizi fazla zorlamayın. Beni mobilden izleyenler, telefondan izleyenler, tabletten izleyenler, bilgisayardan izleyenler. Hepinize saygı ve sevgiler. Eyüp beğeni desteği için teşekkürler kardeşim. Cansın ciğersin. Sait hoş geldin. Hadi Bülent abi. Bülent abi seninle bir düet yapalım ya. Sen türkü söyle abi, ben rap söyleyeyim, olur mu? Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen gülü ben gülü sen fenomen olacak olacak kar germelemem kıvamı balçık gelemem gelemem dostumu göremezsem düşmanı postunu yere seremezsem veremezsem kalbimi geri gelemezsem sen beni bilemedin yamacıma gelemedin kendini bilemedin yamacıma gelemedin yamacıma vuramadın kendini bilemedin yamacıma gelemedin yamacıma vuramadın işte kadar aldım rüyaları daldım bal arası gök arası İstanbul Karbar okulumdan çıktı. Ahmet hoş geldin. Evet değerli arkadaşlar devam ediyoruz. Eylül hoş geldin. Evet. Aa, hallediyorum şimdi. Canlı yayındayım bitsin.
Ya ayıptır ya.
Evet değerli arkadaşlar İstanbul'un değil Sultanbeyli e, pardon Türkiye'nin değil İstanbul'un değil sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en YouTuber çiğ köftecisi Çiğ Köfteci Yücco'nun canlı yayını burada sona erdi. Eğer sizler de tekrardan canlı yayınıma katılmak istiyorsanız yaklaşık yarım saat sonra tekrardan canlı yayın açacağım. Gelmek isteyeni bekliyorum. Gelmek istemeyen kaybolsun.